Merkez Bankası politika faizini %50 seviyesine çekti. Bankaların mevduat oranları da değişti. 1 milyon liranın aylık getirisi net 45 bin lirayı buldu. Rakamlar bankalara göre değişiklik gösteriyor. Borsa İstanbul geçen hafta en çok kazandıran yatırım aracı oldu. BIST 100 endeksi %3,20 değer kazandı. Altın %0,13 arttı. Dolar %0,64, Euro ise %1,46 düştü.
Birlik beraberlik içinde.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, cari açığın Şubat'ta 32-33 milyar dolar seviyesine düşeceğini tahmin ettiklerini söyledi. Döviz ihtiyacının azaldığını aktardı. Seçim sonrası acı reçete söylemlerinin ise tamamen spekülatif olduğunu belirtti. Ticaret Bakanlığı açıkladı. Yılın ilk çeyreğinde 700 milyon TL'lik kaçak altın ele geçirildiğini duyurdu. Piyasa uzmanları bu duruma ithalata kota getirilmesiyle talebin karşılanmamasının yol açtığını öne sürdü. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu elektrikli araç kredilerine ilişkin sınırları güncelledi. Fiyatı 1,6 milyon liraya kadar olan elektrikli araçlara %70'i tutarında 48 ay vadeyle kredi verilebilecek.